Evet sevgili arkadaşlar, bir kısa bilgilendirme yapayım. Kanlı Kilise'ye neden Kanlı Kilise dendiğini anlayalım. Sonra içeriye girip içeride çok güzel bazı freskoları size göstereceğim. 1855 senesinde Ruslarla Osmanlılar, Türkler arasında çok önemli bir savaş oldu. Bu savaşın adı Kırım Savaşı'ydı. Kırım Savaşı'nda İngilizler ile Fransızlar biz Türklerin yanında savaştılar Ruslara karşı. Bizi desteklediler. Neden? Çünkü Rusların politikasıyla sıcak denizlere, güneye doğru inmeye başlaması İngilizlerin, Fransızların da menfaatlerini zedelemeye başlıyordu. Bunun üzerine İngilizler dediler ki biz de Osmanlıların yanındayız. Kırım Savaşı adı verilen çok büyük bir savaşta neredeyse Dünya Savaşı gibiydi. Yani Ruslar Yunanları organize etti, Yunanları isyan çıkarttırdı, Türkleri arkadan vurun dedi. Biz İngilizler ve Fransızlarla bir aradaydık. Dolayısıyla Rusları yendik. Ruslar bu mağlubiyetten sonra bir şeyi fark ettiler. Savaştan hemen sonra tahta çıkan 2. Alexander, işte şimdi burada Kanlı Kiliseye adını veren de kişi aynı zamanda. 2. Alexander dedi ki bizim teknolojimiz, savaş teknolojisi İngilizlerin, Fransızların çok gerisinde kalmış. Yeni reformlara ihtiyacımız var dedi ve büyük reformlar yapmaya başladı. 1860'larda köleliği kaldırdı, savaş teknolojisini yenilemeye çalıştı. İşte bu adam döneminde önemli faaliyetler ortaya çıkarken, Rusya'da önemli reformlar yapılırken bir de olumsuz hadise meydana geldi. O da şuydu: 19. yüzyılın çok meşhur solcu hareketleri ortaya çıkmaya başladı. Pozitivist hareketler, nihilist hareketler, bunlar artık biraz daha Marksist ideolojinin hakim olduğu yeni sosyalist düzenler kurmaya niyetlenmeye başlamışlardı. Ki zaten bir süre sonra da meşhur Sovyetler ortaya çıkacak bu ideallerle. İşte arkadaşlar bu dönemde krala birkaç defa suikast düzenlenmiş. Bu suikastlerin pek çoğundan kurtulmuş ama en sonunda bu meşhur Sovyetlerin kurucusu Lenin'in abisinin de içinde bulunduğu bir solcu örgütlenme ne yapmış biliyor musunuz? Bir düzenek kurmuşlar. 3 kişi bomba taşıyor. Bunlardan bir tanesi bombayı atmış, arabasında gidiyormuş. Tam bu kilisenin olduğu yerdeymiş 2. Alexander. Onun arabası sarsılmış bombada ama krala hiçbir şey olmamış. Ama kral artistlik yapmaya niyetlenmiş. Arabadan inmiş. Demişler ki etrafındakiler, efendim demişler güvenli değil, devam edelim. Ölmek üzere olan ilk bombayı atan kişi başka birine seslendi. Başka bir plan olabilir. Ama 2. Alexander, hani Polina dedi ya bizimkiler artistlik yapmayı seviyor. Demiş ki ben demiş etraftaki bütün tazminatı vereceğim. Kim hasar gördüyse, canı, malı neye eksildiyse onları vereceğim. Onları bir geçmiş olsun demek istiyorum. Onların yanına giderken bu esnada imparatorun güvenliği, zafiyeti gören ikinci bombacı hemen gelmiş bir bomba atmış. İşte imparator o esnada Bacaklarından, yüzünden çok kötü bir şekilde yaralanmış. Sonra üçüncü bombacı eğer hala tam ölmediyse ben de atmaya hazırlanıyorum diye yaklaşmış. İmparator ona bakarak demiş ki beni demiş sarayıma götür. Yani adam üçüncü bombayı atmaya gerek bile duymamış çünkü artık imparator çok kötü bir şekilde yaralanmış. Ve bir süre sonra da sarayında ölecek. Dolayısıyla sevgili dostlar bu kanlı kilise 2. Alexander'a düzenlenen suikasttan sonra onun oğlu 3. Alexander tarafından yapılmıştır. Kulenin en yüksek olanı 81 metre yüksekliğinde. Bu olayın gerçekleştiği 1881 tarihine işaret. İkinci büyük kule o 67 metre yüksekliğinde, bu 2. Alexander'ın ölüm yaşına işaret ediyor. Yani tam suikastin gerçekleştiği dönemde yaşı 2. Alexander'ın. O yüzden bazı simgesel yükseklikler, rakamlar, sayılar vardır. Ama kilisenin en güzel kısmı, şimdi St. Petersburg'u güzel yapan şey, aynısı Moskova'da da var. Kızıl Meydan'da, Kremlin Sarayı'nın yanında. Ama o Aziz Vasil Katedrali buna çok benziyor olsa da içi böyle küçük küçük odacıklardan ibaret. Merkezi mekan bütünlüğü yok. St. Petersburg'un bu kanlı kilisesi ise dışarıdan ona çok benzemekle birlikte içeriden ondan daha güzel. Merkezi mekan bütünlüğü var. Şimdi içinden güzel detaylar göstereceğim. Hazreti İsa'nın hayatından sahneler de göreceğiz. Şimdi kanlı kilise olduğu için bakın Marsilya tuğlası gibi kızıl tuğlalar kilisede çokça kullanılmış. İçeride de bu kırmızı renge hakim olarak göreceğiz. Yukarıda bir melek ile birlikte Hazreti İsa'yı görüyorsunuz. O mezardan canlanma sahnesidir. Hazreti İsa hatırlayacak olursanız Hristiyan inancına göre çarmıha gerildikten sonra yeniden dirilmiştir. Anastazis sahnesi Hazreti İsa'nın mezardan yeniden ayağa kalkmasını anlatır. Bunu Paskalya bayramıyla, yortusuyla kutlar Hristiyanlar. İşte burada da gördüğünüz gibi Hazreti İsa mezardan dışarıya çıkıyor. Şimdi çok güzel freskleri içeride görmeye devam edelim. İçeriye tam girerken yukarıda Hazreti İsa'nın Golgota tepesine yürürken çarmıhı taşıma sahnesini görüyoruz. Hakan abi şu freski çekebilir miyiz? Tamam. Evet, çok güzel yortular, tasvirler içeride bizi bekliyor olacak. İçeriye girer girmez. Şimdi Hazreti İsa'nın hayatından sahneler olduğu gibi İmparatora suikastin düzenlendiği yerin özel olarak ayrılmış olduğunu da görüyoruz. Metamorfozis sahnelerinin en güzellerinden bir tanesi burada.
Evet, şöyle ön tarafa doğru ilerleyelim. Hazreti İsa'nın hayatından sahnelerin en güzel incelendiği kiliselerden bir tanesi buradadır. Şöyle toplanalım dostlar. Şimdi Analipsis, Metamorfozis, Vaiforos gibi sahnelerden örnekler göstereceğim.
Valla burada kimse görmez. Aynen. Sizi kimse görmez herhalde.
Şimdi yavaş yavaş görenler merkeze doğru gelirler. Evet. Şimdi arkadaşlar buranın güzelliği mesela Kremlin Sarayı'nın yanındaki Aziz Vasil bundan daha büyük ama içerisi bunun gibi böyle merkezi mekan bütünlüğü yok. Dediğim gibi küçük küçük şapellerden oluşuyor. Bu çok daha güzel bir tasarıma sahip. Tabii o 16. yüzyıl yapısı, bu 19. yüzyıl yapısı, artık mimari teknikler daha iyi gelişmiş. Şimdi arkadaşlar kiliselerde bir düzen vardır. Kiliseler bir mikrokozmos, evrenin küçük bir kopyası gibi tasarlanırlar. Bu tasarımda tam tepede en yüksekte, hani dedim ya 81 metre yüksekliğinde bir kulesi var. Ortada Hazreti İsa bulunur. Bu Pantokrator İsa göklerin egemeni tasviriyle şöyle elindeki kutsama işaretiyle birlikte yukarıdan kiliseye bakar. O göğün temsilidir. Ama 3 kademeli olarak yapılmış. Yeryüzünü temsilen kilisenin duvarları bütün bu dikdörtgen planlı alanı kuşatırlar. Şimdi şu kemerlere kadar olan direklerin yükselttiği alan yeryüzünü temsil ettiği için yeryüzündeki öğreti kilise babalarınca gökteki öğretileri yükselttiği için bakın kilise babalarının bir sürü resimleri sütunların üzerinde bulunuyor. Bunlar Hristiyan ilahiyatına katkı sağlamış hem azizler hem keşişler hem kilise babalarına örnekler. Şu kemerlerden sonra ise üst kat galeri Hz. İsa'nın yaşadığı kutsal toprakları temsil ediyor. Öyle olduğu için de orada daha çok melek tasvirleri, yine Hz. İsa'nın hayatından çok güzel sahneler bulunuyor. Şimdi bu sahnelerin en önemli 12 tanesini size anlatacağım. Şimdi Hz. İsa'nın hayatından pek çok sahne vardır. Roma İmparatoru tarafından yargılanması sahnesi, Vaiforos, Kudüs'e giriş sahnesi bir eşek sırtında, pek çok sahneler var. Ama hikaye şöyle başlar. Hz. İsa'nın hayatından yortuların en önemlisi 12 tanedir. Bunlar 11. yüzyılda artık Hristiyan ikonografisinde netleşmiştir. Bunlardan mesela şurada tam apsisin üstünde olduğu için en önemlilerinden başlayalım. Arkadaşlar Hz. İsa Stavrosis adı verilen çarmıha gerilme hadisesinden sonra Anastazis ile birlikte yeniden diriliyor. Dirildikten sonra havarilerine 40 gün kadar görülüyor. 40 gün onlara göründükten sonra bakın tam karşıda bir göğe yükselme sahnesi var. Bu sahnenin adı Analipsis'tir. Bakın ona melekler tazimde bulunuyorlar. Hz. İsa göklere yükseldiği için artık göklerde meleklerin kanatlarının üstünde görünmektedir.
Ama tam tepeye bakarsanız üstümüzdeki yarım kubbenin üzerinde de metamorfozis sahnesi var. Bu çok önemli bir sahnedir. Sağ tarafta Hazreti İlyas, sol tarafta Hazreti Musa görülüyor. Hazreti Musa'nın elinde lahitler var, görüyor musunuz? 10 emri temsilen lahit diyorum, tablet var. Şimdi Hazreti Musa ve Hazreti İlyas neden burada var? Olay şöyle gerçekleşmiş. Hazreti İsa bir gün Tabor Dağı'na gider. Yanında Petrus, Yakup ve Yuhanna vardır. Bakın en sağda Yuhanna'yı görebilirsiniz. Aşağıda solda Petrus'u görebilirsiniz. Bu üç tane havarisiyle birlikte oraya giderlerken Hazreti İsa birden bir dönüşüm gerçekleşir. Metamorfozis zaten başkalaşım, dönüşüm demektir. Şöyle bir dönüşüm gerçekleşir. Bir bakar ki Petrus, Hazreti İsa'nın kıyafetleri böyle beyazlaşmış bir aydınlık içerisinden geliyor. O esnada normalde kendileriyle birlikte olmamalarına rağmen, yüzyıllar önce vefat etmiş olmalarına rağmen havariler Hazreti İsa'nın iki yanında Musa ve İlyas peygamberleri görürler. Şaşırırlar ve göklerden bir ses gelir. Bu benim oğlumdur, ben ondan razıyım diye. Bunun üzerine o ses ile birlikte havariler yerlere kapanırlar. O başkalaşım anında çok büyük bir şaşkınlık yaşarlar. Dolayısıyla metamorfoz sahnesi bu 12 yortunun en önemlilerinden biridir. Analipsis, metamorfozis, sonra Hazreti İsa göklere yükseldikten sonra artık bir daha havarilere görünmez. Ondan sonra Hazreti Meryem'in ölümü sahnesi Koimesis, sonra Pentekost adını verdiğimiz havarilere kutsal ruhun iniş sahnesi. Kutsal ruh nerede var? Şimdi arkadaşlar bakın, pek çok noktada kutsal ruhu temsilen kuşlar var. Mesela arkaya bakacak olursanız arkada insanların üstünde 3 tane figür var. Tam ortada Hazreti İsa ile babası oturuyor. Yani baba Tanrı, orada şimdi Trinity var, kutsal üçleme. Sağda baba, baba genellikle beyaz saçıyla ve sakalıyla temsil ediliyor. Solda Hazreti İsa var. İkisinin ortasında da yuvarlak bir güvercin var, görüyor musunuz? Şöyle dairevi bir hali içerisinde bir güvercin. Tam şu pencerenin üstündeki tasviri anlatıyorum şu anda. Baba, oğul, kutsal ruh üçlemesi bakın. Pencerenin tam üstünde baba sağda oturuyor, Hazreti İsa solda oturuyor. Tam ortalarında da dairede bir güvercin bulunuyor. Bunlar baba, oğul, kutsal ruh üçlemesi çok sık tasvir ediliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, Hazreti İsa'nın hayatı şöyle başlıyordu, hatırlayalım. Bir evangelimos sahnesi vardır. Evangelimos müjde demektir. Bu birinci en önemli yortudur. Hazreti Meryem'e müjde gelir. Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Hazreti Meryem'e der ki bir melek, Mikail, bizde Cebrail'dir, onlar da Mikail, sana der bir oğul müjdeleniyor. Bunun üzerine Hazreti Meryem şaşırır. Ondan sonra Evangelimos sahnesinden sonra Genesis sahnesi vardır. Genesis yaratılış ve doğum demektir. Bakın Hazreti İsa şöyle bir mağara gibi bir ortamda doğuşuyla birlikte Hazreti Meryem'le gösterilmiş. Onu görebilirsiniz. Sonra Hipapanti sahnesi vardır. Şu sağdaki Hipapanti. Sağdaki sahneye bakın arkadaşlar. Hazreti Meryem solda, sağdaki tapınakta görevlilerinden birine, tapınak görevlilerinden birine, bu bazen Simeon oluyor, bazen tapınaktaki başka bir rahip, Hazreti İsa'yı götürüyorlar, tapınağa takdim ediyorlar. O sahnenin adı Hipapanti. Bu üçüncü yortudur.
Dördüncü yortu şimdi arka tarafta kalıyor ama şurada da bir örneği var, bakın vaftizis sahnesi. Hazreti Yahya'nın Şeria Nehri'nde vaftiz edilme sahnesidir. Sağ tarafta Hazreti Yahya var. Hazreti İsa tam ortada, bakın Şeria Nehri'nde vaftiz ediliyor. Sonra Egersis to Lazaro, Lazaro'nun dirilmesi sahnesi, metamorfoz sahnesi, bunlar Hazreti İsa'nın hayatından mucizevi olaylardır. Sonra da ölümü, yeniden dirilişi, az önce anlattığım gibi göklere yükselmesi gösterilmiş. Bakın arkadaşlar şu pandantiflerde gördüğünüz gibi altı kanatlı serafim melekleri var. Tıpkı bizim Ayasofya'da olduğu gibi seraflar gökleri taşıdıkları için tam kubbelerin içerisine onlar yerleştirilmiştir. Davut Peygamber, Süleyman Peygamber gibi kişilerin tasvirlerini de şu kemer içlerinde görebilirsiniz. Onlar da özellikle gösterilirler. Bakın şurada Hazreti Meryem'in kutsanması, kutsal ruhun onun üzerine inmesi, sekinesi çok güzel bir şekilde betimlenmiş. Tam karşıya bakarsanız karşıda da Hazreti İsa sağda, Hazreti Meryem solda olmak üzere Vima adını verdiğimiz kutsal alana ikonostaz adını verdiğimiz bir paravanla geçiş yeri vardır. Orası kilisenin en kutsal alanıdır. Ayinin yapıldığı alandır. O yüzden bir paravanla kapatılmıştır. Naos adını verdiğimiz bu cemaatin bulunduğu yerden orası ayrılır. Biz şu anda Naos'tayız. Cemaat burada bulunur. Burası 3 nefli olarak yapılır. Bu neflerin her biri birbirinden şu gördüğümüz sütunlarla ayrılır. Orası o yüzden kiliseye ait olduğu için özel bir alan. Tam o ikonostazın üstünde de dikkat ederseniz kapının üst noktasında Hazreti İsa'nın son akşam yemeği sahnesi vardır. O da çok güzel bir şekilde betimlenmiş. Görebiliyor musunuz? Beyaz bir masada havarileri etrafına dizilmiş. Leonardo da Vinci'ninki en meşhur olmak üzere pek çok ressam tarafından bu son akşam yemeği sahnesi tasvir edilmiştir. Burada da güzel bir örneğini görüyoruz. Evet, şimdi